H D P'de mecliste olup derdini anlatmak istiyor. Meşrudur eğer bu şekilde düşünüyorsa. Meşrudur. E, o zaman belki de ben e, Demirtaş'ın bir açıklamasını da gördüm mesela. Diyor ki P K K silah bırakmalıdır. Belki H D P bu şekilde meclise girip meclisin güçlü olmasını isteyip yarın da diyecek ki P K K yeter artık silah bırakın. Ne konuşulacaksa mecliste konuşulsun diyecek. Bunda kötü bir şey yok.
Evet, Mansur Yavaş böyle söylemiş. Yavaş'a yanıtımızı vermeden önce biz neredeyiz? Önce onu söyleyelim. Burdur milletvekili adayı olarak Burdur'da çeşitli temaslarda bulunuyoruz ve çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve şimdi de Burdur Meydanı'nda Metehan Anıtı'nın önündeyiz. Neden bu anıtın önündeyiz? Bunu izah edelim. Bildiğiniz gibi Metehan, Türk ordusunu ilk kuran kişi. Büyük Hun İmparatorluğu'nun lideri. Ee, ve iki bin iki yüz yılı aşkın bir süredir de Türk ordusu geneliği sürdürülüyor. Kime karşı? Devleti bölmek isteyenlere, bu devleti parçalamak isteyenlere karşı ve bugün de bu mirası devam ettiren Türk ordusu bölücülere karşı, teröristlere karşı amansız bir mücadelenin içerisinde. Hatırlarsanız iki bin on beş yılında H D P ve P K K özerklik talep ettiğinde ve sözüm ona ilan ettiğinde Hendek Savaşları olmuştu ve o Hendek Savaşlarında o hendeklerin içerisine P K K'lı teröristleri ve H D P'lileri Türk ordusu gömmüştü. Yalnız şimdi baktığımızda seçim dönemine girdik. Birileri P K K'nın siyasi uzantısı H D P'yi meşrulaştırmaya çalışıyor. Güzel sözler söylüyor onun hakkında, reklamını yapıyor. Bunu yapan son kişi de Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Mansur Yavaş oldu. Ee, bu yalanların propagandasını Mansur Yavaş isterse Diyarbakır annelerine ziyarete gitsin ve onlara bu H D P propagandasını bir yapsın. Bakalım nasıl bir yanıt alıyor. Ee, ve tabii Mansur Yavaş varken e, H D P'lilere gerek yok. Mansur Yavaş onların reklamlarını, onların propagandasını çok iyi yapıyor. Bugün de P K K'nın yayın organı Yeni Yaşam ne demiş? Bir oy H D P'ye, yani yeni partilere, Yeşil ve Sol Parti'ye, bir oy Kılıçdaroğlu'na diyor. Yani Mansur Yavaş'la aynı paralellik içerisinde P K K'nın gazetesi beraberce ne güzel al gülüm ver gülüm birlikte e, propagandalarını, seçim çalışmalarını yürütüyorlar. Ancak şunu söyleyelim, e, Vatan Partisi olarak biz Türk milletine güveniyoruz. Türk milleti asla H D P, P K K'yı Türkiye'de iktidar yapmayacaktır. Vatan Partisi H D P ve P K K'ya karşı kararlı bir mücadelenin içerisindedir ve Türk milleti de bu davanın arkasındadır.